Sevgili dostlar merhabalar. Hepinize iyi günler diliyorum. Bozatı Hızır hepimizin yoldaşı, yardımcısı olsun. Muharrem oruçlarımız başlıyor. 16, 17, 18 Temmuz'da Masum Pak oruçları başlıyor. 19 ile 30 Temmuz arasında da sevgili dostlar Muharrem oruçları tutuluyor. 31'inde de birçok cemevlerimizde, efendim evlerimizde aşure lokmalarımız pişirilecek kazanlarda. Orada bolluk, bereketin, güzelliğin, sevginin bütün güzellikleri onun içinde var sevgili dostlar. O anlamıyla ilgili özellikle birçok cemevinde, özellikle 31'inde lokmalarımız pişiriliyor, canlarımıza dağıtılıyor. Muharrem orucu da sevgili dostlar yaşamın içine yerleşmiş. Özünde gerçekliği, dürüstlüğü, sadakati, sevgiyi, cesareti kapsayıp toplumun iyiliğine evrilmiş bir zaman dilimi olarak görmek gerekiyor. İşte biz Alevileri böyle bir tedirginliği yoktur. Unutmayın ki Şah Hüseyin'in kişisel bir çıkarı olsaydı başını bu yola vermezdi. İçinde bulunduğumuz çağ bilim, teknoloji çağı, bilimde, sanatta, kültürde, tüm sosyal alanlarda ülkelerle belli paydalarda buluşmamız gerekiyor. Kutsal ve tartışılmasız kuvvetin arkasına sığınmış ortaçağ karanlığın yasaklı zihniyetiyle ileri gitmemiz mümkün değil. Başta sosyal özgürlüğümüzü, siyasi özgürlüğün bir parçası olduğunu artık inanmamız gerekir. Tıpkı Şah Hüseyin'in inandığı gibi artık kim olduğumuzu fark edelim. Gelecekte başta çocuklarımızın, tüm dünyanın bizde beklentilerini hepimiz anlayalım. Kararlı, tutkulu, tutarlı, sevgi dolu çocuklar yetiştirelim. Gençler yetiştirelim, yarınlarımızı el birliğiyle yarattıralım. Eylemsiz bir toplumun yaşam tarzı, inanç sistemi kontrol edilir, devşirilir, dönüştürülür. Kendimiz gibi yaşayalım. Kimse bizi farklı yerlere enjekte etmesine müsaade etmeyelim. Özgürlüğe kavuşan tüm toplumlar adaletsizliğe boyun eğmemiş toplumlardır. Nerede haksızlık görürsek görelim, hepimizin karşı çıkması gerekir. Bu manada Şah'ın davası insanlık davası diyorum. Oruç tutan tutmayan tüm canlarımızın Şah Hüseyin'in özgürlük, adalet ve cesur yüreğiyle selamlamamız gerektirdiğine inanıyorum. O anlamla ilgili ben de hepinize sevgi muhabbetlerimi iletiyorum. Kerbela'da insanlığa hürriyet diyen Şah Hüseyin'e aşk ile bağlıyız diyorum. Bozatı Hızır şimdiden tutulan oruçları kabul eylesin. Lütfen yarınlarımızı el birliğiyle Hüseyin'in duruşuyla güzelliklere donattıralım. Bozatı Hızır tekrar hepimizin yoldaşı olsun diyorum. Aşk ile.